14 yaşında çocuk aklıyla her türlü ortama daldık 15 yaşında bir ekmek parasını adam harcadık 16 yaşında alayına gider yaptık 17 yaşında adamlık buymuş diye 14 büyü belimize taktık 18 yaşında ortamın toz domanına 19, 19, 19 yaşında hızlı yaş hastamıza Kamil olmayan an, dost, olmuyor, dost, olmuyor, dikerimiz dost dikerimiz tarafından, tarafından, tarafından satıldık Ve <laughs> 20, yaş 20 yaşında geç de olsa Geç de olsa, geç de olsa geç de her olsa, şeyin boş olduğunu anladık Ha bak güzelim, bak güzelim bir gün karım bir olursan Anama baktığım baktım gibi, bakar, gibi bakar Allah tapım gibi de taparım Ha şayet, dudağınlar uç Arkamda bir kuş görürsem Anasını sıktım yerinde sığın bir bidon ben bir döker yakarım biz, biz, biz ince belli, ince belli sütun var için sevme tipe güzelim, acı acı güzelim. Acı acı Biz ateşin yanında barut Barutun yanında da ateş, da ateş olsun diye sevdik Gençliğimizi yakanlara Sevdiğimizi elimizden alanlara Kolumuza jilet attıranlara kadeh elimizde tutuşturanlara her kuytu Her köşede, köşede esrar çektirip, çektirip üçlüyü testten, testten yaptıranlar. Ben bu devirde isyanım Allah'a Allah değil, tüm Allah'sızlara Allah be Allah a Allah a günahkar sokakların tövbe kardeli kalırsın. Alemin kuralı tüm psikopatlara gelsin. Çekmiş esrarı gözleri kaldı, kardali masada kardali oturuyor beş altı deli kaldı. Mahzun bakışta ama kendileri falan olur. Boş gelmez benimle ne kadar Kolları paçalı yüreği yaralı Masada oturanlara sarılalım o sarılalım Bir elimizde zar, bir elimizde esrar Cizlerinin tozlu sokaklarını gezerken Ölüm gelir azar azar Meyhanedir efim, iş durmadan içerim Bana bir adım gelene be güzelim, ben bin adım giderim sen istersen alamaz. Serser alas onu kimse sıçramaz. Serser kaybolsa onu, onu kimse bulamaz. Serser kızan onu kimse tutamaz. İnan ki be güzelim, inan ki be güzelim hiç kimse tatlı bir serser olamaz. Serserinin hali başka, serseri doymaz aşka. Ha bu arada sevdiği varsa, serseri ölmez Asla Ser ser alamaz. Allah sonu kimse susur İnan ki be güzelim, hiç kimse bizim gibi güzel bir ser Olamaz Üzmesin seni karşı sevgiler be güzelim. Aşk basın yüreğim acılar bir gün iner. Giden gitsin ardından yangınlar söner. Sakın bakma arkana. Sakın bakma arkana be güzelim. Motosikletçiler önde gider. Ezanla başla Sarayla biter İsteyen değil alayla gider Kimine göre kralız Kimine göre yalanız Rahat olsun ve güzelim Adamına göre adamız Ha falanız, silahız Bu arada edeb sizin başladığı yerde de edebiyat biter be güzelim İnsanı en kolay aldatan sevgidir En kolay aldatan Bu arada dünyada hiçbir şeye güvenme be güzelim Beyaz gülün gölgesi, Beyaz gölgesi bile gölgesi siyahtır. siyahtır Evet, evet. Bu söyledik, söyledik. Söyle, bütün şiirler, bütün şiirler. arkadaşlarıma, arkadaşlarıma gelsin. gelsin.